Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz stent trombozu. Vakamız ise bir RCA stent trombozu olan hasta. Hocam, stent trombozu hakkında neler söylemek istersiniz?
Stent trombozu sonucunda gelişen ST yükselmeli MI'yi diğer klasik MI'dan ayıran en önemli şey adından anlaşılacağı gibi tamamen trombüs yükünün fazla olmasıyla alakalı bir şey. Özellikle stentin teknik olarak yerleştirilmesinden kaynaklanan proksimal edge diseksiyonu, distal edge diseksiyonu, stentin under ekspansiyonu, malapozisyon bunlardan kaynaklanan ya da doğrudan antiagregan ilaçların cevapsızlığıyla kaynaklanan, trombotik yatkınlıkla kaynaklanan ve bunların sonucunda stent volümü kadar bir trombüs yükü olan olgudan bahsediyoruz stent trombozunda.
Biz vakamızda stent trombozu olan bölgeyi guide wire ile geçtikten sonra trombektomi işlemini yaptık. Hocam, rutin olarak trombektomiyi öneriyor musunuz?
Biliyoruz ki ST yükselmeli MI'larda total ve trace çalışmasından sonra rutin trombektomi yapmıyoruz. Ancak trombüs yükü yüksek olan olgularda yapıyoruz. Daha başından da bahsettiğim gibi stent trombozu tamamen stent volümü kadar trombüs ihtiva edebilen bir lezyon. Dolayısıyla trombüs riski yükü yüksek bir vaka. Bundan dolayı mutlaka trombektomi ile başlamak lazım.
Biz vakamızda biraz önce de belirttiğimiz gibi mükerrer defa trombektomi yaptık. Yalnız yeteri kadar aspirasyonu sağlayamadık. Hala stent içerisinde hazy bir görünüm devam etmektedir. Bu aşamadan sonra ne gibi önerileriniz olur?
Şimdi trombektomi tabii mutlak trombüs yükünün tamamını dışarıya alamıyor. Mural trombüsler devam edebilir. Burada birkaç seçenek olabilir. Daha önce non-ST elevasyonlu MI'larda mural trombüsleri bertaraf eden bir sistem var. Hala belki balonu olmayabilir ama piyasada Clearway balonu vardı. Bu ve bunun içinden istediğiniz malzemeyi, istediğiniz ajanı, glikoprotein 2 ve 3A'yı trombolitik ajanları duvara doğru yavaş yavaş sızdırıyordu bu balon. Dolayısıyla bu balonu şişirip içinden trombolitik göndererek mural trombüsleri eritmek de mümkün ve bunun da başarılı olduğu çalışmalarla gösterilmiş. Ama şu anda elimizde böyle bir balon yok. Clearway haricinde diğer ajanları intrakoroner, trombolitik, intrakoroner glikoprotein 2 3A da verebiliriz. Ya da infüzyon olarak, venöz olarak da devam edebiliriz. Burada bir önemli soru da şu, trombüsün patolojisini, yani niye bu trombüsün olduğunu saptamak önemli. Bunun için olanak varsa IVUS yapmak, olanak varsa OCT yapmak ve gerçek patolojiyi saptamak ve bunu da ortadan kaldırmak önemli bir stratejidir. Bunun için trombüsün tamamen erimesini beklemek önemlidir. Çünkü strut arkasında kalan malapozisyonu çok iyi göremeyebiliriz trombüs olduğu için. Trombüsü tamamen erittikten sonra mutlaka görüp ne kadar malapozisyon olduğunu saptamak ve bunları ortadan kaldırmak için postdilatasyon yapmak ya edge diseksiyon varsa da proksimal ya da distale yeni bir stent yerleştirmek gerekecektir.
Hocam, trombektomi sonrasında akım sağlayamadığımız durumlarda balonlama yapabilir miyiz?
Eğer tel geçmekte sıkıntı olduğu durumlarda ya da tel geçtikten sonra balon hani trombektomi ile iyice lümeni açamadığımız durumlarda balonlayıp lümeni açmayı düşünelim mi? Çok doğru bir strateji değil. Çünkü her balon şişirmede duvardaki ve lümendeki bütün trombüs yükünün distale mikrovasküler yatağa atarsınız ve no reflow gelişmesine sebep olursunuz. Onun için asla önceden balon yapmak doğru değil trombüs yükü fazla olan lezyonlarda.
Bu aşamadan sonra biz vakamızda glikoprotein 2B3A infüzyon tedavisi uyguladık ve ertesi gün tekrar kontrol anjiyografisini yaptık. Kontrol anjiyografi sırasında ise OCT ile malopoze segment olduğunu fark ettik OCT görüntülerinde. Hocam, sizin önerileriniz ne doğrultuda olur? İntravasküler görüntülemeleri aynı anda mı yapmalıyız yoksa bizim bu vakada uyguladığımız gibi ertesi gün ya da başka bir seansta mı yapmamız daha uygun olur?
Şimdi eğer malapozisyon saptayacaksa trombüsün tamamen erimesi gerekir. Ama edge diseksiyon için hani aynı seansta da yapabiliriz ama beklemek daha doğru. Eğer bizi tamamen olayı sonlandırmakta gerektirecek bir aciliyet yoksa trombektomi yaptıktan sonra epeyce mural trombüsün erimesi için de elimizde başka bir mekanizma yoksa intrakoroner veya intravenöz ajanlar verdikten sonra ertesi gün tekrar anjiyoyu almak ve o sırada bir OCT ile değerlendirmek daha doğru olacaktır. Çünkü hem dediğim gibi strat arkası trombüslerin erimesi ve dolayısıyla gözden kaçabilecek malpozisyonların ortaya çıkartılması da bu sayede önlenmiş olacaktır.
Hocam, biz vakamızda OCT sonrasında malopozisyon gördük ve bunu balonla birlikte apozisyonunu sağladık. Bu aşamadan sonra tedavi ile ilgili ne gibi önerileriniz olur?
Şu önemli, siz eğer OCT'de teknik bir problem bulmazsanız, yani edge diseksiyon yok, malapozisyon yok, bu durumda mutlaka kullandığınız antiagregan ajanı değiştirmeniz gerekecektir. Ya da testlerle bunu ispatlayarak değiştirmeniz gerekecek. Ama eğer teknik bir sebep varsa ve mutlak bundan sorumlu ise teknik sebebi ortadan kaldırdıktan sonra aynı ajanla devam etmek mümkündür.